Dinlemesini bilenin söyleyeceği de olur. Radyo Kassel kulaktan girer, beyinde kalır.
Ihr hört weiterhin das freie Radio Kassel. Es folgt eine Sendung auf Türkisch, das Radio Kassel.
Radyo Kassel Info Magazin. Talat Kaya. 7000 kişi karantinada. İnsan kıyımı anlamına gelen neoliberalizmi 1990 yılında özgürleşmenin ileri adımı olarak desteklemiştik. Her şey özelleştirilerek güzelleştirilmeliydi. Devlet küçülmeli, ekonomi politikasına, iş gücü politikasına devlet müdahale etmemeli, şirketler özgür bir şekilde hareket etmeliydi. Bugün devlet içinde devlet olarak tanımlanan Tönnies mezbahalarında ortaya çıkan durumdan şikayet etme hakkımız var mı? 1000'den fazla emekçi Covid-19'da enfekte olunca tüm yerleşim alanı güvenlik kordonu altına alındı. Tönnies et fabrikasındaki insan kıyımına rağmen kilosu 4 euro 44 sent olan kaburga alımına hayır diyen yok gibi. Almanya'nın Gütersloh kentindeki bir et fabrikasında çalışan 1300'den fazla kiralık işçide korona virüsü tespit edildi. 7000 çalışan da karantinaya alındı. Tönnies et fabrikası 1000'den fazla işçide virüs tespit edilmesi sonrası kapatılabildi. Fabrika yönetiminin özel bilgilerin korunması gerekçesiyle vermek istemediği çalışanların ve taşeron firmaların adresi resmi kararla alınabildi. Ancak çalışan işçilerin %30'unun adresinin olmadığı belirlendi. Gütersloh Kaymakamı Adenauer basın toplantısında et fabrikasında şimdiye kadar 3127 işçiye Covid-19 testi yapıldığını söyledi. Gütersloh'taki kriz masasının başkanı Kuhlbusch da Tönnies et fabrikasında testler bitirildikten sonra bu fabrikayla çalışan taşeron şirketlerdeki işçilerin de Covid-19 testine tabi tutulacağını açıkladı. Şimdilik fabrikanın tamamen kapatılmadığını dile getiren Kuhlbusch, bitirilmesi gereken işlerin tamamlanması için az miktarda işçinin fabrikada çalışmasına izin verildiğini aktararak bunlar iş karantinasında bulunuyorlar. Yani evden doğrudan iş yerine geliyorlar. Çalıştıktan sonra yine doğrudan eve gitmek zorundalar dedi. Kuhlbusch, fabrikanın Covid-19'un yayılmasını önlemek için tüm tedbirleri alması durumunda yeniden çalışmaya devam edebileceğini kaydetti. Ancak yetkililerin gösterişli öfkeleri kendi güçsüzlüklerini örtbas etmenin çırpınışından başka bir şey değil. Almanya'nın büyük mezbahalarında şüpheli koşulların hüküm sürdüğü uzun zamandır biliniyor. Çoğunlukla taşeronlar tarafından istihdam edilen Çoğunlukla Romanya ve Polonya'dan getirilen işçiler düşük ücretle çalıştırılıyor ve gayri insani koşullar altında toplu konutlarda yaşıyorlar. Buna rağmen belediyelerin, yerel ve eyalet politikacılarının bu firmaların merkezi başka kente taşıyarak vergi ödememe tehdidi karşısında boyun eğdiği de biliniyor. Bundan başka kontrollerin telefonla yapıldığı da. Büyük et fabrikaları çok sayıda kurum tarafından eleştirilen ve politikacılar tarafından da görmezden gelinerek desteklenen taşeron firmalarla çalışıyor. Taşeron firmalarla iş sözleşmesi yapıyor. Bu sözleşmede hizmet karşılığında, örneğin 100 bin hayvanın kesimi karşılığında ödenecek sabit ücret yer alıyor. Bu sayıdaki kesimin kaç işçi ve kaç saat içinde yapılacağına taşeron firma karar veriyor. Bu sözleşmeyle tam gün çalışan bir Bulgar işçiye Alman İş Ajansı verilerine göre ayda Alman iş arkadaşının maaşından 600 eurodan daha az bir ücret ödeniyor. Ayrıca çalışma ve yaşam koşulları ancak felaket kavramıyla açıklanabilecek durumda. Bant üzerinde fiziki mesafeyi korumak mümkün değil. Toplu konutlarda çok sayıda işçi aynı odada kalıyor. Tönnies Et fabrikasındaki durumu anlatan bir işçi, Süddeutsche Zeitung'a yaptığı açıklamada firmayı devlet içinde devlet olarak tanımladı ve Başbakan Merkel bile müsaade etmedikleri sürece içeri giremez dedi. Cumartesi öğleden sonra şirketin patronu Schalke 4 Futbol Kulübü'nün başkanı ve çeşitli düzeylerde çeşitli politikacıların arkadaşı Clemens Tönnies basının önüne çıktı. Sadece 5 dakikalık bir açıklama. Soru yok. Hessen eyaleti Covid-19 vakalarındaki düşüş nedeniyle korona yasaklarını yumuşatmaya devam ediyor. İlköğretim okulu öğrencileri 5 günlük düzenli öğretime yeniden başladı. Gevşetmeler politikasına huzur evleri, parakende mağazaları ve etkinlikler de dahil edildi. Yaz tatiline 2 hafta kala 1. sınıftan 4. sınıfa kadar öğrenciler fiziki mesafe kuralı olmaksızın yeniden birlikte ders yapacak. Her sınıf teneffüse farklı zamanlarda çıkacak. Okul zorunluluğu yaz tatili sonuna kadar askıya alındığı için endişesi olan ebeveynler çocuklarını okula göndermeyebilecek. Huzur evlerinde kalanlar hafta sonu da dahil olmak üzere haftada 3 defa ziyaret edilebilecek. Yatakta tedavi gören engelli insanlar her gün bir kişi kabul edebilecek. Daha önce huzur evlerinde kalanların haftada bir kez ziyaret edilmelerine izin veriliyordu. Gelecekte mağazalar her 20 metrekare yerine 10 metrekarelik alan için bir müşteri alabilecek. Ancak müşteriler için maske takma ve en az 1,5 metre fiziki mesafe kuralı devam edecek.
250 kişinin katılacağı etkinlikler için özel müsaade uygulaması ve kontrol zorunluluğu da kaldırıldı. Yeni uygulamalar 16 Ağustos tarihine kadar sürecek. Hijyen kurallarının uygulanmasının zor olduğu büyük etkinlikler Ekim ayının sonuna kadar yasak kapsamında kalacak. Almanya'da koronavirüs bulaştırma katsayısı Kuzey Ren-Vestfalya eyaletindeki bir et fabrikasında ortaya çıkan virüs vakalarındaki patlamanın da etkisiyle hafta sonunda iki katın üstünde artış gösterdi. Koronavirüsü dünya çapında büyük bir hızla yayılıyor. Dünya Sağlık Örgütü'nden rekor bir artış açıklaması geldi. Dünya Sağlık Örgütü dünya çapında 183 binden fazla yeni vakanın tespit edildiğini açıkladı. Dünya Sağlık Örgütü verilerine göre pazar gününe kadar tüm dünyada 8 milyon 708 bin virüs vakası kaydedildi. Bunlardan 461 bin kişi hayatını kaybetti. Almanya'da ise Robert Koch Enstitüsü 24 saat içinde 537 yeni enfeksiyon vakası belirlendiğini bildirdi. Sonuç olarak Almanya'da korona salgınının başından bu yana 190 bin insana virüs bulaştı. Bunlardan 8.800 kişi öldü. Stuttgart'ın merkezinde polis eğlence için bir araya gelenler arasında bir kişiyi uyuşturucu şüphesiyle kontrol edince ortalık karıştı. Bir anda 200-300 kişiye ulaşan kalabalık caddelerdeki mağazalara saldırdı. Kaldırım taşlarının havada uçuştuğu çatışmalarda iş yerleri büyük zarar gördü, kimi mağazalar yağma edildi. Çatışmaların merkezi Schlossplatz ve yakınlarındaki kentin alışveriş mağazalarının bulunduğu Königstrasse'ydi. Gece sayıları 500'ü bulan göstericilere 280 polis müdahale etti. 19 polis çeşitli yerlerinden yaralandı, 40 iş yeri hasar gördü, 5 iş yeri yağmalandı. 12'si Alman vatandaşı olmak üzere tutuklanan 24 kişinin sorgusunun sürdüğü açıklandı. Şiddet olaylarını sert bir dille kınayan Baden-Württemberg Eyalet Başbakanı Kretschmann, insanlara ve mala yönelik yapılan bu saldırıların sorumluları gereken cezayı alacaktır dedi. Hürriyet gazetesinin haberine göre emniyet yetkilileriyle birlikte bir basın toplantısı düzenleyen Stuttgart Büyükşehir Belediye Başkanı Kuhn ise gece yarısı yaşanan olayların kabullenilemeyeceğini, kimsenin polise saldıramayacağını, şiddet kullanımının sadece polisin tekelinde olduğunu söyledi. Değerli dinleyiciler, Radyo Kassel'in hazırlayıp sunduğu Info Magazin programını dinlediniz.
105.8 Radyo Kassel.
Her gün saat 16'da bu frekansta. Yerel, bölgesel ve Türkiye haberleriyle en yakın dostunuz. Radyolarınızı her gün saat 8'de ve 16'da Radyo Kassel'e ayarlamayı unutmayınız.
Almanya'da yaşadığını mı hissetmek istiyorsun? Radyo Kassel dinleyeceksin.